Merhaba, ben astrolog Mine Öter. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, şimdi biliyorsunuz klasik astrolojide 360'lık sistem kullanılıyor. Uranyen astrolojide 90'lık sistem kullanılıyor. Bu 90'lık sistem nedir? 90'lık sistem şöyle 60 orada 90'lık sistemde 65 tane asteroid kullanılıyor. Ve buradaki 65 asteroid öğrenmek, anlamlarını ezberlemekte biraz zorluk çekebiliyorsunuz açıkçası. Ve bunu ben kolaylaştırmak adına hepiniz için bir çalışma yaptım, bir araştırma yaptım. Ve 65 tane asteroidin yanında kullanılan, nadiren de olsa kullanılan 16 tane asteroidi de ekledim. 76 kart olarak bir deste hazırladım sizler için. İşte bunlar nelerdir? Mesela burada sembolü var, burada da ismi var ve arka tarafta da işte Hestia'nın ne olduğu yazıyor. İşte Hestia neymiş? Evlenememe, çocuk sahibi olamama, Hekate ile beraber olduğu zaman kedilerle yaşamı veriyor. Tıpkı benim arka taraftaki oğlum gibi bana da bunu veriyor. <laughs> Haritamda bunu veriyor. Mesela Ikaros. Ikaros işte risk almak, macera perestlik, fiziksel ve duygusal ölüm anlamında. İşte bu nedir? Uranya. Uranya'nı çok seviyorum. Herkesin haritasında olabiliyor ama genelde şöyle söyleyeyim. Uranya gök bilimiyle ilgilenen kişilerin haritalarında çok çalışıyor. İşte bu nedir? Mesela astrolog olabiliyor, asteroid, astronomiyle ilgilenebiliyor. Ondan sonra psişik olaylar, okült, astrolojiyle ilgilenebiliyor. Yani ben bunu seviyorum. Hepsini seviyorum aslında. Hepsi çok acayip güzel. Yani hepsinin anlamları çok güzel. İsimleri beni inanılmaz cezbetti. Libitana mesela. Yani ne bileyim yani çok böyle şey gizemli böyle bir şey var. İsimleri var hepsinin. İşte Diana, ondan sonra Shiva, işte bunlar böyle arkadaşlar yani. Şimdi burada 76 kart var. Böyle böyle ben sizlere tanıtmak istiyorum, göstermek istiyorum. Mesela ha bak bu neymiş? Niobe bak. Kıyamam. Bu çok güzel, çok naif bir asteroid. Yani bu işte gözyaşıdır, duygusallıktır, doğurganlık, üretkenlik, anne çocuk sorunları. Ondan sonra işte 4. ve 5. evde olduğu zaman mesela bunlar, evet Uranyen'de ev sistemi yoktur ama klasik astrolojiye çevirdiğimiz zaman haritayı bu Niobe 4. ve 5. evde ise kişi kısır olabiliyor. Bu onu anlatıyor. Yani bu şekilde arkadaşlar, şimdi bunları daha kolay öğrenebilmeniz için hazırladığım bu desteğe sahip olmak isteyen arkadaşlarım Instagram adresim, şimdi oradan görüyorum benim oğlanı da ondan. Instagram adresim, sayfam Mine Oter, Astrolog Mine Oter olarak şey yapabilirsiniz. Beni ekleyebilirsiniz, DM'den yazabilirsiniz. Aynı zamanda telefon numaram 0545 951 48 78 telefon numarasından bana mesaj atın, arayın. Her şekilde size dönüş yaparım. Ve kartların üzerinde Instagram sayfam yazıyor zaten. Kesinlikle tavsiye ediyorum ve astrolojiye gönül vermiş, yeni öğrenmeye çalışan ve bunda zorlanan arkadaşlarıma da tabii ki şiddetle temel seviye astroloji kartlarını tavsiye ediyorum. Burada işte evler, burçlar, açılar, gezegenler, nitelikler, elementler bulunuyor. Mesela şimdi şöyle bir deneme yapalım sizin için. Şey yaptım, çektim. İkizler Burcu geldi. İşte İkizler Burcu'nun yönetici gezegeni, özellikleri, hastalıkları, elementi hepsi burada yazıyor arkadaşlar. Bir tane daha kart çekiyorum. Mesela bu 6. ev. Kartların şeyleri, evlerin sembollerini böyle yaptım. 6. ev neymiş? Yoğun çalışma gerektiren günlük işler, sizin emrinizde çalışan kişiler, ondan sonra ruh ve beden, zihin ilişkisi, küçük evcil hayvanlarınız. Ondan sonra işte diyelim ki gezegenler, işte neymiş bu? Satürn. Satürn neymiş? Sınırlar, sorumluluklar, taahhütlerimiz. Bunlar bu şekilde arkadaşlar öğrenmenizi kolaylaştıracak kartlar. Bana söylediğim gibi Instagram sayfamdan ulaşabilirsiniz. Astrolog Mine Oter. DM'den yazabilirsiniz. Benim oğluşum da uyandı. Hepinize sevgiler. YouTube kanalıma üye olup, abone olup, like bırakırsanız, yorum yazarsanız çok memnun olurum, çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.